Bu ülkede şu anda biz 28 Şubat dendiğinde sadece orduyu tartışmamızın, aslında bu ülkedeki bozuk düzeni komple değil de sanki bu düzenin fiilen sorumlusu da silahlı kuvvetlermiş gibi bir algının içine girmemizin bir sorumlusu varsa bu generaller zaten. Sahiden de onlar. Bu işler hep bizim başımıza, yani ordunun bu kadar büyük bir vebal altında tutulması, o koca kitlenin topyekün şu anda bütün olaylarda mercek altına yatırılmasının sebebi bu ülkedeki generallik müessesesidir. Şimdi ben görevdeyken de bu söylenirdi. Bir generalle kurmay albay arasındaki fark bir albayla kıyaslama için söylüyorum, yanlış anlaşılmasın, bir tane astsubay çavuş arasındaki fark gibi derlerdi. Yani generallik bir rütbe değil, bir statüdür yönünde bir algı ve vurgu ordu içinde de vardı. Şimdi bu ülkede zaten sayısı belli olmayacak. Neye matuf olarak? Yani savaşma kültürü esas alınmamış bir general sayısı ihdas edilmiş. Bu general sayısı içinden piramidin tepesine doğru belli insanlar süzülerek, süzülerek, süzülerek ve seçilerek piramidin tepesine doğru götürülmek suretiyle de bu Türkiye'deki sistem veya bu dinamiği, sistem dinamiğini kontrol altında tutan bir takım özneler ve güçler tarafından da adeta onlar eliyle de ordu kullanılır pozisyonuna getirilmiş. Zaten 28 Şubat'ın olmasına gerek mi var Alper Bey? Bir tane orgeneral emekli oluyordu, olmuş. Hep böyle. Nereye gitmiş? Bilmem hangi holdingin yönetim kuruluna. Siz bunun aksini gördünüz mü hiç? Duydunuz mu? Hayır, 28 Şubat'tan önce de dahil olmak üzere. Bilmem hangi korgeneral emekli olmuş, <coughs> bilmem hangi holdingin bilmem neresine gitmiş. Yani generallerin görevdeykenki hiyerarşisine göre holdinglerde de görev dağılımı yapılmış yıllarca. Bu manada zaten 28 Şubat'a gelirken ekonomi ile, ekonomik aktörler ile ordu arasında ciddi bir rabıta var.